Merhaba arkadaşlar, Ceyhun'la Minecraft oyunumuzun 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün mağaraya, önceden mağaraya inmiştik. Şimdi ne yapmayı düşünüyorum bu bölümde? Bir daha mağaraya inelim. Şimdi ağaç toplayalım en iyisi. Çünkü şöyle bir söz vardır. Bir dakika, neydi bu söz? Ha, sabah ağaç, akşam yaratık. Tabii şimdi uydurdum. Evet, hemen gidiyorum. Buraya bir gözetleme kulesi yapmayı düşünüyorum. O yüzden bayağı bir şey toplamam gerekiyor. Bu arada su niye yok olmuş anlamadım. Herhalde efektini sildiğimden öyle oldu. Bir ayarlardan. Oo, çok büyük yanlış yaptım aslında. Eskiden kocaman su yok olmuş. Vay be. Boğulmuyorum. Çok acayip bir şey oldu arkadaşlar. Hatta size görebilirsiniz, buz kütleleri bile var. Milyon tane mod yükledim. Mod yüklemiştim. Kasıyordu. Şimdi modlardan kurtulayım diye force update dedim. Tabi suyu efektini de yok etmiştim. O yüzden sular gitmiş. Bir oyunu bir kapatıp bir daha açacağım. Yine aynı şey. Neyse, böyle oynayacağız. Susuz kalacağız. İleriki zamanlarda ben onu düzeltmeye çalışacağım. İkinci bölümde düzeltirim onu. Şunu ağaç toplayalım. İstediğimiz ağaçtı. İlk defa odun buluyorum yazıyor kenarda. Odun buldum yazıyor. Çekmek, şu oyunu çek diye bana söyleyebilirsiniz. İstediğiniz oyunu çekebilirim. Bu arada videonun hızlı çalışması da güzel oldu. Ben böyle ne kadar olmuş? 22 tane. Biraz tavuk da keselim.
Gelin lan buraya. Nerede? Hah, burada. Tavukların zaten çok az bir canı var. Ne kadar canı var ki, minnacık şeyler. İkinci mağara ama hiçbir şey yok içinde. Şunu alalım. Bu arada iron'dan set yapacağım. Kıyafet değil. Alet yapacağım. O yüzden mağaraya ineceğim. Diamond'dan set yapacağım. Yani her şeyden setimin olmasını istiyorum. Ağaç keserken şunu yapın. Bir blok kalacak şekilde, böyle şu iki blok kaldı. Şöyle düşünürsek bir blok kalacak şekilde bırakın. Çünkü ağacın dallarında böyle kalabiliyor. Bu arada bu ağaç çok büyük bir ağaç. Bu bize bir yıllık yeter bu ağaç. Evet. Size gelenleri de toplayın. Evet. İstediğim şey çıktı. İnek. İnekler ne işe yarıyor diyorsanız hiç öyle söz olur mu? Hem yemek yiyorsunuz hem de kıyafet yapıyorsunuz. O yüzden inekler çok işe yarıyor. Unutmayın. Evet, şimdi hemen eve dönüyorum. Biraz sessizlik oldu. Şimdi hemen ne yapsam diye düşünüyorum. Pişiriyorum. Biraz bekleyeyim. Evet. Geldi. Bu arada yine zamanlayıcı açmayı unutmuşum. Her zamanki unutkanlığım. Hep unutkanlığı yapıyorum. Şimdi et yiyelim. Ne çeksem diyorum video, ne çeksem diyorum. Hiç de kimse çıkartmıyor ki. Gidelim bakalım mağaraya. Barışçıldaymışım. Normali alayım hemen. Hemen. Ulan. Şurada gideceğim. Orada bir şeyler var gibi hissediyorum. Orada zaten dungeon var.
Çünkü ben bu haritanın H'sini ezbere biliyorum. O yüzden ne nerede falan bana sorabilirsiniz. Şu kenarda da ne çıkıyor Allah'ım aşkına. Evet. Burada bir dungeon var. Buradan gidin arkadaşlar. Bakın. Cobblestone nerede olur? Dungeon'da. Karşımda ne var? Dungeon tabii. Hemen biraz şey yapmam lazım. İyi ki yanınızda odun götürün. Hop.